Sizin niyetinize kahve falı bakıyorum. Hadi gelin telveleriniz bize neler fısıldıyor birlikte bakalım. Fincanın kapağını açtım. Telveler henüz yerleşmiş. İlk bakışta gözüme net bir merkez sembolü geldi. Kalın dallı bir ağaç. Bu ağaç sizin köklerinizi, ailenize, uzun soluklu planlarınızı işaret ediyor. Şu an hayatınızda güven aradığınız, köklenme istediğiniz, kuvvetli olduğunuz bir dönemdesiniz. Eğer son zamanlarda değişimler, taşınma ya da aile içi konular olduysa bunlar yavaş yavaş yerini sağlamlığa bırakacaktır. Gördüğüm kadarıyla ağaç gövdesindeki bir çatlak ise geçmişte yaşanmış küçük bir kırılmaya ama dallarının sağlıklı olması bunun tamir edilebilir üzerinde ağır, ağır bir yük olarak kalmayacağını söylüyor. Fincanın ağız kısmına yakın küçük bir kuş belirdi. Bu kuş haber, kısa yolculuk veya beklenmedik bir haberci anlamında. Yakın zamanda size ulaşacak küçük ama önemli bir haber bekleyin. Belki bir iş fırsatı, belki bir telefon, belki de eski bir tanıktan küçük bir iyilik. Kuşun kanatları açıksa haber iyi niyetli, olumlu olacaktır. Kupa formasyonunun üzerinin hemen yanında bir yüzük görüyorum. Yüzüğün parlaklığı, bağlanma ve sözleşmelerle ilgili güçlü bir işaret. Eğer ilişkideyseniz ilişkinizde bir ortaklık, derinleşme gösterebilir. Bekarsanız yakın çevrenizde yeni bir tanışma getirebilir. İş hayatında ise ortaklıklarla kontratları ve resmi imzalara dikkat edin. Yüzüğün yanında küçük bir anahtar da çıktı. Hem yeni kapıların açılacağı hem de sizin ihtiyacınız olan çözümü bulacağınıza delalettir. Anahtar aynı zamanda içsel bir kilidin açılması, geçmiş bir konuyu artık bırakarak ilerlemeye başlayacağınızı işaret ediyor. Fincanın bir köşesinde yol ve patika figürü beliriyor. Bu yol ikiye ayrılıyor. Seçim anları yakın. İleride net bir yön belirleyecek ama şimdi karar vermeden önce iki seçeneğin artılarını ve eksilerini tartışmanızı gerekiyor. Özellikle kariyer ve ilişki konularında acele etmeyin. Küçük bir düşünme süresi size daha sağlıklı sonuçlar getirecektir. Telvinin dip noktasına doğru bir bebek sembolü hafifçe belirdi. Bu her zaman fiziksel bir bebek anlamına gelmeyebilir. Yeni bir başlangıç, taze bir proje ve yaratıcı bir fikrin doğuşu olarak da okunur. Eğer çocukla ilgili bir soru içindeyseniz evet, zaman çizelgesi yakın ama sabırlı bir şekilde ama yakın ama sabır gerektiriyor. Eğer proje iş konusundaysanız bu yeni işin büyüme potansiyeli var. Ama ilk başta hassasiyet göstermeniz gerekebilir.